Biliyor musunuz, bir kriz anında doğru kelimeler hayat kurtarabilir. Ama o kelimelerin ne anlama geldiğini gerçekten biliyor muyuz? İşte bugün tam da bunu yapacağız. Afet yönetiminin o resmi dilini bir deşifre edeceğiz. Uzmanların bizi güvende tutmak için kullandığı o temel terimler var ya, işte onları hep birlikte çözeceğiz. Peki bunu neye dayanarak yapacağız? İşte tam olarak buna. AFAD'ın kendi hazırladığı açıklamalı afet yönetimi terimleri sözlüğü. Yani bu uzmanların kullandığı dilin ta kendisi, biz de bu resmi kaynaktan yola çıkıyoruz ve en kritik terimleri herkesin anlayacağı bir hale getireceğiz. Pekala, o zaman size çok net bir soru. Hayatınızı kurtarabilecek bu dili ne kadar iyi biliyorsunuz? İşte bu soru önümüzdeki birkaç dakikanın da temelini oluşturacak. Çünkü inanın bana bu terimleri bilmek öyle sıradan bir genel kültür meselesi değil. Bu tam anlamıyla bir hazırlık meselesi. O zaman haydi işe en temelden başlayalım. Çünkü afet yönetiminde ilk adım tehlike kapıyı çalmadan çok önce atılır. Yani bu bölümde kriz anı daha gelmeden o hazırlık ve risk değerlendirme aşamasında aklımızda olması gereken temel kavramlara bakacağız. Her şey ama her şey afet riski dediğimiz kavramla başlıyor. Nedir bu? Aslında basitçe bir tehlike yaşandığında bir toplumun ne kadar zarar görebileceğinin potansiyel bir ölçüsü. Yani can kaybından tutun da altyapı hasarına kadar her şeyi kapsıyor. Bütün planlamanın çıkış noktası işte bu riski doğru anlamaktan geçiyor. Şimdi bakın, burada ilginç bir nokta var. Risk dediğimiz şey tek başına tehlikeden ibaret değil. Asıl anlamını hasar görebilirlik ile birleştiğinde buluyor. Yani bu sadece binaların sağlamlığı gibi fiziksel şeyler değil, aynı zamanda işin içinde sosyal ve ekonomik faktörler de var. Mesela bir toplumun demografik yapısı, ekonomik durumu, bunların hepsi devrede. Kısacası bir toplum ne kadar kırılgansa risk de o kadar büyük oluyor. E, peki ne yapabiliriz bu durumda? İşte cevap burada. Afet risk azaltma. Bu, pasif bir şekilde bekleyip afetten sonra tepki vermek yerine sorunun köküne inmek demek. Yani proaktif bir yaklaşım. Daha sağlam binalar mı yapıyoruz, toplumu mu eğitiyoruz, erken uyarı sistemleri mi koruyoruz? İşte bütün bu çabalar bu başlığın altına giriyor. Ve bu mücadelenin, bu çabanın en önemli kahramanlarından biri de işte onlar, afet gönüllüleri. Bakın, sadece profesyonellerden bahsetmiyoruz. Eğitim almış, hiçbir maddi karşılık beklemeden, sırf toplumun iyiliği için koşturan vatandaşlardan bahsediyoruz. Bu aslında ne demek biliyor musunuz? Hepinizin bu sürecin bir parçası olabileceğinin en net kanıtı bu. Peki hazırlık tamam. Şimdi işlerin ciddileştiği o ana gelelim. Kriz patlak verdiğinde ne bilmemiz gerekiyor? Bir tehlike yaklaştığında muhtemelen duyacağımız ilk şey bir siren sesi olur, değil mi? İşte bunlar ikaz ve alarm işaretleri. Sarı ikaz, kırmızı alarm. Unutmayın, her birinin farklı bir anlamı var ve size tam olarak ne yapmanız gerektiğini söylüyor. Bu sesleri ve anlamlarını bilmek size hayati saniyeler kazandırabilir.
Deprem anına geldiğimizde ise ezberlememiz gereken sadece üç kelime var. Çök, kapan, tutun. Bu kadar basit. Ama bu basit hareket o sarsıntı sırasında sizi uçuşan, devrilen ne varsa onlardan korumak için tasarlanmış en etkili yöntem. Zaten panik anında ne yapacağını bilmekten daha büyük bir güvence olabilir mi? Şimdi gelelim haberlerde sürekli duyduğumuz ama çok sık karıştırdığımız iki kavrama. Büyüklük ve şiddet. Bakın, aralarında dağlar kadar fark var. Büyüklük yani magnitüt, depremin tam merkezinde, kaynağında ortaya çıkan enerjinin matematiksel ölçüsüdür. Tek bir sayıdır. Ama şiddet öyle değil. Şiddet o depremin sizin oturduğunuz yerde nasıl hissedildiğidir, ne kadar hasar verdiğidir. Yani bir depremin tek bir büyüklüğü vardır ama yüzlerce farklı şiddeti olabilir. Ve işte o kritik sayı, yetmiş iki. Bu sayı afet sonrası ilk yetmiş iki saati temsil ediyor. Arama kurtarma dünyasında buna altın saatler denir. Neden mi? Çünkü hayatta kalma mücadelesi ve kurtarma operasyonları için en ama en kritik zaman dilimi tam olarak bu. Bütün hazırlıklar işte bu süreyi en verimli şekilde kullanabilmek için yapılır. Krizin o en yoğun, en sıcak anları geçtikten sonra üçüncü aşama başlıyor. Enkazı kaldırma ve en önemlisi yaraları sarma dönemi. Sarsıntı durdu diyelim. Sahada göreceğimiz ilk resmi görevliler muhtemelen hasar tespit ekipleri olur. Kim bunlar? İnşaat mühendisleri, mimarlar. Görevleri çok kritik. Binaları tek tek kontrol edip bu bina güvenli mi, değil mi diye karar veriyorlar. Ve verdikleri o rapor sadece bir binanın değil, içindeki hayatların da geleceğini belirliyor. Peki bu ekipler neye göre karar veriyor? İşte kullandıkları resmi sınıflandırma tam olarak bu. Mesela bir binaya ağır hasarlı dedilerse o bina derhal boşaltılır ve yıkılır. Orta hasarlıysa güçlendirme yapıldıktan sonra kullanılabilir, az hasarlı da küçük onarımlarla tekrar oturulabilir hale gelir. Yani bu etiketler iyileşme sürecinin adeta yol haritasını çiziyor. Ama hasar sadece binalarda değil, değil mi? İşte burada travma kelimesi devreye giriyor. Bu afetlerin o görünmez yarasıdır. Sadece fiziksel yaralanmalardan bahsetmiyoruz. Olayın yarattığı o derin psikolojik sarsıntıdan da bahsediyoruz. İyileşme süreci dediğimiz şey bu görünmez yaraların da sarılmasını gerektirir ve çoğu zaman en uzun süren de bu aşama olur. Ve geldik son bölüme. Şimdi biraz da geleceğe bakalım. Tüm bu yaşananlardan ders çıkarıp nasıl daha güvenli bir dünya inşa edebiliriz? Geleceğin afet risklerini konuşacaksak kaçınılmaz olarak iklim değişikliği kavramını anlamak zorundayız. Bu, ha havalar biraz ısındı demekten çok daha fazlası. Bu aşırı hava olaylarını, selleri, kuraklığı, yani bildiğimiz bütün riskleri alıp yeniden şekillendiren küresel bir güç.
Ve bu durum bizim afet algımızı da kökten değiştirmemizi gerektiriyor. Yavaş gelişen afet diye bir terim var, tam da bu duruma anlatıyor. Yani hep aklımıza deprem gibi aniden vuran felaketler geliyor. Ama bir de kuraklık, çölleşme gibi yıllar içinde yavaş yavaş gelen ama sonuçları en az onlar kadar yıkıcı olabilen tehlikeler var. Peki bütün bu çabaların, bu hazırlıkların nihai hedefi ne? İşte tam olarak bu. Afetlere dirençli toplum yaratmak. Peki bu ne demek? Bu sadece bir afetten sonra hayatta kalmak değil. Bu, bir şokla karşılaştığında onu sünger gibi emebilen, hızla uyum sağlayan ve en kısa sürede en verimli şekilde tekrar ayağa kalkan bir toplum olmak demek. Yani kısacası esneklik ve dayanıklılık demek. Gördüğünüz gibi afet yönetiminin kendine has çok önemli bir dili var ve iklim değişikliği gibi yeni tehditlerle bu dil de durmuyor, sürekli gelişiyor, yeni kelimeler öğreniyor. O zaman asıl soru şu: biz bu dili öğrenmeye ve getirdiği uyarılara gerçekten kulak vermeye hazır mıyız? Çünkü geleceğimiz bu soruya vereceğimiz cevaba bağlı.